Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Hollanda'nın kalbinde inanılmaz bir yapıyla tanıştırmak için buradayız. Veluwemeer Su Kemeri. Hepimizin bildiği gibi Hollanda kanalları, yel değirmenleri ve rengarenk lale bahçeleriyle ünlü bir ülke. Yüzyıllardır suyla iç içe yaşayan Hollandalılar, suyun efendileri olmayı da başarmışlar. İşte bu ustalığın en güzel örneklerinden biri de Veluwemeer Gölü üzerinde kurulu olan Veluwemeer Su Kemeri. iki bin iki yılında tamamlanan bu etkileyici yapı, modern mühendisliğin en önemli başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Peki, Veluwemeer Su Kemeri'ni bu kadar özel yapan şey ne? Gelin, hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım ve Hollanda'nın kalbindeki bu harikayı daha yakından tanıyalım. Suyun üzerinde yolculuk yapmak, hem de gemilerin altından geçerek nasıl bir duygu olurdu, hiç düşündünüz mü? Hayal gücünüzü serbest bırakın ve Veluwemeer'in masmavi sularına doğru keyifli bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Suyun üzerinde bir yol, Aqueduct'un doğuşu. Veluwemeer Su Kemeri, Hollanda'nın Flevoland şehrinde bulunan bir mühendislik harikası. N üç yüz iki karayolunun bir bölümünü oluşturan bu yapı, Veluwemeer Gölü'nü geçen araçların geçişini sağlıyor. Ancak Veluwemeer Su Kemeri sıradan bir köprüden çok farklı. Gölün doğal yaşamına zarar vermemek ve gemilerin geçişini engellememek için suyun altından geçme kararı alınmış. Bu sayede hem arabalar hem de gemiler rahatlıkla yollarına devam edebiliyorlar. Peki böylesine zorlu bir proje nasıl hayata geçirildi? Göl yatağında yaklaşık yirmi yedi metre genişliğinde ve on metre derinliğinde dev bir kanal açılmış. Bu kanalın içine yerleştirilen betonarme bloklar, suyun dışarı pompalanmasıyla birlikte su kemerinin temelini oluşturmuş. Mühendislik harikası, işlev ve estetik. Veluwemeer Su Kemeri sadece kullanışlı olmakla kalmıyor, aynı zamanda göze hitap eden bir tasarıma da sahip. Projeyi tasarlayan mühendisler, çevreyle uyumlu ve göze hoş gelen bir yapı ortaya çıkarmak istemişler. Su kemerinin hafifçe kavisli şekli, gölün doğal kıvrımlarını yansıtıyor. Yapının sade ve modern çizgileri ise Hollanda mimarisinin minimalist anlayışına uyum sağlıyor. Veluwemeer Su Kemeri hem Hollandalılar hem de turistler tarafından büyük ilgi görüyor. Her yıl binlerce insan bu eşsiz yapıyı görmek ve fotoğraflamak için buraya akın ediyor. Göl kenarında bulunan parklar ve yürüyüş yolları ziyaretçilere keyifli bir gün geçirme imkanı sunuyor. Veluwemeer Su Kemeri artık sadece bir ulaşım yolu değil, aynı zamanda bölgenin önemli bir turistik noktası haline gelmiş durumda.
Veluwemeer'in ötesinde Harderwijk ve çevresi. Veluwemeer Su Kemeri, Harderwijk şehrine çok yakın bir konumda bulunuyor. Tarihi Orta Çağ'a kadar uzanan Harderwijk, tarihi dokusu ve canlı atmosferiyle ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Şehrin simgesi olan Onze Lieve Vrouwenkerk Kilisesi, gotik mimarinin en güzel örneklerinden biri. Eski liman bölgesindeki şirin restoranlar, taze deniz ürünleri ve yöresel lezzetleriyle ünlü. Harderwijk aynı zamanda Yunus gösterileriyle bilinen Dolfinarium Harderwijk'e de ev sahipliği yapıyor. Veluwemeer Gölü'nde yelken, kano ve balık tutma gibi su sporları yapmak da mümkün. Geleceğe ilham veren bir miras. Veluwemeer Su Kemeri, insan zekasının ve yaratıcılığının sınırlarını zorlayan bir eser. Suyun ve karayolunun mükemmel bir uyum içinde buluştuğu bu yapı, gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek. Mühendislik ve mimarinin birleştiği noktada yükselen Veluwemeer Su Kemeri, sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir hayalin gerçeğe dönüşmüş hali. Doğal güzellikleri korumakla, insanların ihtiyaçlarını karşılamak arasında bir denge kurmanın mümkün olduğunu kanıtlıyor. Veluwemeer Su Kemeri'nin hikayesi, bize hayallerimizin peşinden gitmemiz ve imkansız gibi görünen şeyleri başarmaktan asla vazgeçmememiz gerektiğini hatırlatıyor.